Merhaba arkadaşlar. Şimdi Emre'ye çok gizli bir sürpriz hediye veriyoruz. Emre'nin haberi yok. Evet, iki tane hediyemiz var. Bir tanesi sürpriz hediye. Şimdi Emre'ye yaklaşıyoruz. Emre merhaba, nasılsın?
İyiyim.
Ha, ya bir poşet buldum. Ee, bu senin olabilir. Bakalım mı içinden ne var?
Bakalım. Bakalım.
Bakalım.
Hadi bakalım. <laughs>
Açalım bakalım ne çıkacak içinden.
Ne çıkacak içinden?
Ay, bakıyorum. Aa, bir ne var?
Aa, Galatasaray ayakkabısı.
Ayakkabısı, krampon.
Krampon.
Evet.
Evet, krampon.
Evet. Hemen onu bir giyelim bakalım.
Giyelim bakalım kramponumuzu. Ay ben de ben, ben de krampon istedim.
Bir tane bir hediye daha geliyor. Bak bakalım içinde başka bir şey daha var mı Emre? Onu giyer giyeriz sonra.
Bakalım da heyecanlı.
Heh, hadi.
Ondan bir arkam hara.
Heh.
Hadi evet.
Hadi bak bakayım başka ne çıkacak içinden.
Aa, bu ne? İmzalar. İmzalar mı bunlar?
Evet.
Yo.
Emre'ye Falcao'nun, Galatasaray'ın eski yıldızı Falcao'nun maçta giydiği bir forma ve imzalı Fernando Muslera, Radamel Falcao, Arda Turan, Ryan Babel ve Yunus Belhanda imzaları.
Aa, bakayım acaba giymesi nasıl bir? Baba giy. Bak dede sen. Yok. Oo.
Evet, muhteşem bir sürpriz hediye Emre. Nasıl, beğendin mi?
Beğendim.
Çok sevindin mi?
Evet.
Tamam.
Aa, bakın. Ya nasıl acaba giymesi nasıl bir?
Evet, maça giyeceğiz bunu. İlk maçta giyeceğiz.
İlk başta giyeceğiz bakalım.
Haydi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.